Komutanım kamyonlara mühimmat yüklüyorlar.
Kaç kişiler?
20'den fazlalar komutanım.
Sivilleri görebiliyor musun?
İçeride tutuyor olabilirler komutanım.
İnşallah bir şey yapmamıştır alçaklar.
Son kamyon da hazır. Tamam, çıkarın. Bunları ne yapacağız?
Bırakın!
Bırakın bizi.
Bırakın beni!
Bırakın. Bırak. Ne olur bırakın bizi. Neydi bizim günahımız?
Allah hepinizin belasını verecek. Bunun cezasını çekeceksiniz.
Kesin be kesin! Bağlayın şunların da ağzını. Bunlar bizim can simidimiz.
Haysiyetsizler! Puh size!
Yapmayın.
Siz adam mısınız be?
Allah rızası için yapmayın.
Adam mısınız lan siz?
Bırakın. Bırakın. Bırakın.
Kaldırın şunu da. Kesin sesinizi. Yoksa sizin de sonunuz böyle olur.
Hay Allah kahretsin ya.
Ne oluyor lan? Ver bakayım şunu. Ulan ben sizin soyunuzu sopunuzu.
Keşanlı, sakin ol.
Ya nasıl sakin olayım? İçeride bir sürü sivil var. Belki bunlar katliam yapacak içeride.
Tamam, doğru söylüyorsun. Haklısın. Ama planlı girmemiz lazım. Bizden sayıca fazlalar. Hepsini kurtaracağız Keşanlı. Merak etme. Hepsini kurtaracağız.
Komutanım bir araç hareket etmek üzere.
Güzel. Bir merhaba diyelim şunlara o zaman.
Nereden çıktı lan bu?
Tuzak bu tuzak!
Kımıldamayın. Atın silahlarınızı.
Çak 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 çak! Çak lan!
Çök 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 yat. At silahını.
At silahını, Türk askeriyiz biz, at!
At silahını. Demek mühimmat taşıyorsunuz ha?
Biz bir şey yapmadık.
Diğer kamyonlar nerede? Cevap ver bana!
Lan!
Tutun adamları.
Lan! Lan Allah belanızı versin, bu ne lan?
Artık canlı kalkan kullanmıyorlar demek komutan. Hepsini öldürüp kamyona koymuşlar.
Lan!
Abi tamam. Tamam. Tamam abi hepsi öldü tamam. Sakin ol.
Keşanlı, yanlarına kalmayacak kardeşim. Hiçbirinin yanına kalmayacak. Birazdan hepsinin tepesine gidip yıldırım gibi düşeceğiz. Hadi şehitlerimizi taşıyalım. Efe, komutanla haber ver.
Emredersiniz komutanım. Hadi bize yardım edin.
Baskın yedik, dağılın!
Hepinizin canını almaya geldik lan!
Baskın yedik. Buldular köyü.
Nasıl bulurlar, nasıl? Karşılık verin siz de. Bana bakın, sonuna kadar savaşacaksınız, sonuna kadar.
Son çıkardığımız kamyonlardan birini almışlar. Bastılar köyü.
Bir avuç askeri öldüremiyorsunuz. O kadar adam ne işe yararsınız ha? Bana bakın, orayı sakın terk etmeyin, anlaşıldı mı? Cephede ilerliyoruz. O mühimmat bize lazım, ona göre.
Adamlar çok iyi.
Dayanın dedim size.
Destek yollayın buraya, destek yollayın.
Tamam, yolluyorum. Siz orayı bırakmayın. Savaşa devam, sonuna kadar. Kahretsin. Cephaneliğimize saldırmışlar. Eğer orayı patlatırlarsa çok güç kaybederiz, çok. Bana bakın, hemen köye destek çıkarın, hemen. Tamamdır.
Kaç!
Öldürmeyin beni. Ne olur. Ne isterseniz söyleyeceğim.
Ulan canınız bu kadar kıymetli de ne diye karşımıza çıkıyorsunuz?
Ne olur beni öldürmeyin.
Ne lan beni öldürmeyin, öldürmeyin, öldürmeyin diyorsun sen? Ne yaptım lan daha yakanı tuttum senin. He? Ödlek! Ne var lan bu binanın içinde? Mühimmatları nerede saklıyorsunuz? O bina bu bina mı?
Evet. Hepsi burada. Binanın içinde.
Ne var içeride?
Silah, el bombası, roket atar. Bütün mühimmatımız içeride.
Mühimmatımız diyor bir de ya. Oğlum sizin değil lan bunlar. Tasmanızı tutan alçakların siz geberin diye uğraşıyorlar ama sizde bunu anlayacak kafa nerede?
İçeriden ses gelmiyor, burası boş. Kapıyı içeriden kilitlemişler komutanım, açılmıyor.
Direkt patlatalım komutanım. Zaten bütün bu mühimmatı taşımak epey zaman alacak.
Çaylak, halledebilir misin?
Yanımızda yeteri kadar patlayıcı ve geri sayımlı fünye mekanizma var komutanım. Yani binanın etrafına döşersek olur biter.
Tamam. Ne kadar patlayıcın varsa bu binanın etrafına döşe. Ondan sonra da içeridekilerle beraber burayı havaya uçur.
Emredersiniz komutanım.
Şunlardan kurtulalım. Kalk. Kalk!
Çaylak bunlara yetecek mi?
Yetecek komutanım, yetecek. Zaten ilk patlamada içerideki mühimmat imha olacak.
Sonrası cehennem.
Aslında sağlam bir atışla burayı yerle bir edebilirdik. Böyle bomba döşemeye falan da gerek kalmazdı.
Komutanım, anıların depreşti galiba.
Vallahi öyle oldu. Avcı kardeşim de bizdeydi. Hatırlıyor musun Çaylak?
Hatırlamam mı komutanım?
Vay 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 vay. Komutanım, burada bir orduya yetecek kadar mühimmat var be. Ne yapacağız bunları?
Türkiye'ye götüremeyiz. Bir şekilde imha etmemiz lazım.
Benim daha iyi bir fikrim var. Ben hazırım komutanım.
Ateşle o zaman.
Çok güzel patlamıştı be.
Çok güzel patlamıştı.
Bu sefer daha da güzel patlayacak.
Aynen öyle komutanım. Komutanım. Sayıcı başlatacağım. Acilen uzaklaşmamız lazım.
30 saniye bile kalsa vatanın sana ihtiyacı var deseler buradan Türkiye'ye ışınlanırım.
Sen ışınlanırsın, inanırım.
İnanacaksın tabii. Haydi.
Komutanım.
Başlat Çaylak. Durdur, durdur bir şey yap.
Komutanım durduramam. Aktive ettim artık patlayıcıları. Bir sürü patlayıcı var. Tek tek imha etmemiz imkansız.
Lan çocuk ölecek çocuk! Çocuk ölecek lan!
Keşanlı! Keşanlı!
Gel buraya. Aslanım tamam. Tamam gitmemiz lazım aslanım.
Keşanlı! Acele et, çabuk!
Tamam. Tamam tamam tamam.
Komutanım 2 dakikamız var. Acele etmesi lazım.
Aslanım gitmemiz lazım. Sakin ol. Annen mi içeride?
Komutanım durmayın orada.
Koşsana Keşanlı, koşsana, ne duruyorsun?
Komutanım. Komutanım annesi içeride herhalde.
Ne?
Kurtaracağız, tamam. Tamam. Komutanım içeride birileri var.
Ne diyorsun sen? Emin misin?
Eminim. Eminim komutanım, yardım istiyorlar.
Buradayız. Ne olur kurtarın bizi.
Komutanım çok az vaktimiz kaldı. Acele etmemiz lazım hadi.
Olmaz. İçerideki köylüleri ölüme terk edemeyiz. Keşanlı, çocuğu götür oradan.
Tamam komutanım.
Kapıyı açmak için bir şeyler bulun. Demir, levye, kürek ne bileyim.
Kimse yok mu? Ne olur kurtarın bizi.
Ne bulursanız getirin.
İmdat! İmdat! Buradayız. Ne olur kurtarın. İmdat!
Ver, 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 ver.
Uzun bir şey. Ver, ver.
Buradayız. Buradayız.
Geldik. Merak etmeyin, hepinizi kurtaracağız.
Komutanım olmuyor.
Olacak. Olacak.
Komutanım çok az zamanımız kaldı. Gitmemiz lazım.
Olmaz Çaylak. Olmaz. Gidemeyiz. Bir daha masum insanların cesetlerini görmeye tahammülüm yok. Hadi!
Hadi Efe, hadi Efe.
Çekil, çekil, çekil. Hepinizi çıkaracağız.
Acele edin. Ne olur.
Acele edin, acele edin.
Çabuk, çabuk.
Hadi amca hızlı hızlı, hadi amca. Hızlı hızlı, hadi, hadi, hadi çıkın. Hadi anacığım, hadi anacığım. Koş, koş, koş. Hadi hızlı.
Sınır ötesindeki gergin bekleyiş sıcak temaslara evrildi sayın seyirciler. Gelen ilk bilgilere göre Türk Silahlı Kuvvetleri bölgeyi toplanan teröristlerden temizlemeye kararlı. Bu arada ilk şehit haberi de maalesef az önce geldi. Teröristlerin açtığı ateş sonucu uzman çavuş Feyzullah Yaman şehit oldu. Şehit askerimizin cenazesi yarın memleketi olan Yozgat'ta toprağa verilecek.
Bizim Feyzullah değil. İnsan sevinmeye utanıyor.
Şehidimize Allah'tan rahmet, yakınlarına ve sevenlerine başsağlığı.
İnsan sevinmeye utanıyor.
Ne olur kapatalım şunu ya artık. Allah rahmet eylesin. Nasıl bekleyeceğiz biz böyle ya? Çıldıracağım ben. Siz nasıl yaşıyorsunuz böyle ya?
Of Allah'ım geçsin gitsin şu artık ya. Feyzullah, Feyzullah, Feyzullah. Ben su içeceğim.
İyi misin?
Bir dakika.
Su. Su? Su iyi misin? İyi misin? Tamam panik yok. Sakin olalım.
Bir dakika. Bir dakika. Gözüm karardı.
Su getir. Su getiriyorum.
Tamam gözüm karardı sadece. Tamam, tamam. Tamam, tamam sakin ol.
Gel canım. Tamam geçti, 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 geçti.
Tamam ver.
Herkes iyi mi?
İyiyiz komutanım, iyiyiz. İyiyiz komutanım.
Bu sefer tamam dedim be. Bitti bu iş.
Verilmiş sadakamız varmış.
Anne, anne, anne! Kurtulduk oğlum, korkma.
Bir son dakika gelişmesiyle devam ediyoruz sevgili seyirciler. Sınır ötesinde başlayan sıcak temas Türk Silahlı Kuvvetleri'nin büyük bir zaferiyle sonuçlandı. Bütün gün boyunca süren çatışmalar sonucunda bölge teröristlerden tamamen temizlendi. 650 terörist etkisiz hale getirildi. Genelkurmay Başkanlığı'ndan yapılan açıklamada sivillerimizin de koruma altına alındığının bilgisi elimize ulaştı.
Bitti ya. Bitti.
Evet sayın seyirciler, sınır ötesinde başlayan sıcak temas Türk Silahlı Kuvvetleri'nin...